O onu demek istemiyor Sergen yani.
Kıyaslama, kıyaslama yapmıyorum ya.
İkinci yarıyı.
Ben kıyaslama, ben Sneijder'i hani Batalla'yı alsın Sneijder'i almasın gibi bir şey zaten söylemedim.
Öyle olur mu? Biliyorum biliyorum ben onu.
Benim anlatmaya çalıştığım bu gece sahada iki tane aynı tip adam var. Birisi Batalla, birisi Sneijder.
Neresi Sneijder?
O daha başarılı oldu.
Bunlar aynı tip adamlar.
Batalla daha başarılı oldu. Doğru.
Şimdi hangisi bunların takımı adına çok daha etkili oynadı?
Batalla.
Batalla.
E, Bursaspor mu daha iyi takım, Galatasaray mı?
Tabii.
Galatasaray.
E, Batalla çok daha etkili oynadı baktığını bilen. Yani bu oyuncunun kendi inisiyatifinde olan bir şey. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bu takımla alakalı bir şey değil.
Tabii Batalla, evet Batalla zaten iyi bir oyuncu yani.
Tamamen oyuncunun kendi inisiyatifinde olan bir şey bu. O yüzden Batalla her olayın içerisinde Bursaspor adına yapılan her organizasyonda Batalla'nın imzası var.
Ya zaten Batalla Türkiye Ligi'nin belki de o bölgedeki en iyi yabancısı yani.
Hayır, Sneijder için şunu söylüyorum. İyi oyuncu, tamam, kaliteli oyuncu, proje kapsamında alındı. Galatasaray'a sponsor geliyor. Tamam, ben onlara bir şey demiyorum. Ama oyun başladığı zaman insanlar da bir şeyler görmek istiyor. İnsanlar bir çalım görmek istiyor. Bir tane çalım attığını görmedim bu akşam Sneijder'in. Bana birisi söylesin bir tane dikine adam geçti diye. Bir tane dikine adam geçmedi. Bak dik, o bölgede oynayıp da dikine adam geçmeyen futbolcu hiçbir zaman yıldız oyuncu olamaz, ben sana söyleyeyim. O bölgede oynayıp dikine gitmeyen oyuncu, çalım atmayan oyuncu yıldız oyuncu olamaz. Bir defa onu yapacaksın. Nasıl pozisyona girecek takım? Bütün her şeyi işte Drogba var, sen varsın. Arkadakiler zaten bekliyor. Selçuk Demirel çıkmıyor fazla. E, Hamit zaten kötü, formsuz. Geçen seneden beri aynı. E, kim oynayacak? Birileri oynayacak bu takımda sonuçta. O yüzden çok daha fazla katkı yapması lazım. Eleştiriyi de geçtim. Eleştirmiyorum da. Çok o tarafında da değilim işin. Beni ilgilendirmiyor o tarafı da. Ama katkı yapması lazım. Bu tür maçlarda katkı yapacak. İçeride oynadığın, atıyorum Konya maçında, içeride oynadığın Erciyes maçında herkes katkı yapar. Bana böyle maçlarda çıkacaksın piyasaya. Bana Şampiyonlar Ligi'ndeki önemli maçlarda piyasaya çıkacaksın. Ben oyuncuya burada bakarım. İçeride Anadolu takımıyla oynadığım maçlarda fazla bakmam. O maçlarda babam da oynar benim formayı giysin Galatasaray'da. Şu Galatasaray takımında içeride arenada Anadolu takımı maçlarında ben hiç antrenman yapmayayım. Ver formayı, ben de oynarım o takımda rahat rahat yani. Hiçbir sorun da hiç kimse de anlamaz yani.
İşte burada sorun şuradan çıkıyor. Mesela Sneijder, Sneijder'de, Sneijder'de
Şeyi anlamaz hiç kimse ha. Bu nerede oynuyor, antrenman yaptım falan da anlamaz kimse yani.
ya şimdi mesela Galatasaray'da şimdi on bir kişi oynuyor.
Takım zaten çok iyi.
Sneijder'e yaptığın bu hassas yorumu keşke başka oyuncular için de yapsan yani. Onları es geçiyorsun.
Yaptık ya abi, daha kim ki? Hamit için neler söyledik.
Hayır canım.
Burak, Drogba hepsini söyledik. Hepsi kötü oynadı.
Engin Baytar hiç şans bulmuyor.
O tercih meselesi biraz. Yani oraya, o bölgede oynayacak bir sürü oyuncu var. Engin Baytar, ya Emre Çolak'ı tercih etti mesela.
Sözleşmesi de uzatıldı.
Engin Baytar'ı da tercih edebilirdi. Sonra Erman'ı tercih etti. Erman'ın yerine de Engin Baytar'ı tercih edebilirdi. Bu Fatih Terim'in inisiyatifinde olan bir konu. Kim zaman zaman değiştiriyor. Bir maç Engin'i sokuyor. Bir maç Erman'ı sokuyor. Şimdi altı artı dört kontenjan olduğu için yabancı oyuncu altı ile başladığın zaman zaten kenarda yabancı oyuncun yok. Mecburen üç tane Türk sokacaksın. O yüzden altı yabancı ile oynamak da çok sağlıklı değil, ben sana söyleyeyim. Ya beş yabancı ile oynayacaksın bu tür maçlarda. Veya dört yabancı ile oynayacaksın en azından.
Bir ya da iki tane kozun olacak.
Ya içeride, kenarda iki tane kozun olacak.
Hamle yapmak için.
Şimdi sen üç tane Türk sokmak zorundasın. Yani üç yabancıyı çıkarsan Üç tane Türk sokacaksın. Yani üç yabancı kalacak. Kaleciyi çıkar.
Ya abi yani kenarda aynı konuya dönmek istemiyorum
İki yabancı kalacak sahada bu sefer.
Hocam Sneijder'i de çok uzun konuştuk.
ama kenarda.
Geçtiğimiz sezonlarda da defalarca gündeme geldi. Saha içi performansı, hep tırnak içinde söylüyorum. Kariyeri ve isminin büyüklüğü değil. Galatasaray'da sahaya koyduklarını hep konuştuk. Sergen Yalçın yorumlar yaptı.
Bir de şunu söylemedik bak.
Hollanda milli takımına iki maçtır alınmıyor.
Alın mı? Yani bak şuna
Louis van Gaal almıyor. Dirk Kuyt var, o yok.
yani Louis van Gaal dediğin adam dünyada çok önemli bir teknik direktör kariyerine sahip ve çok da iyi bir teknik direktördür Louis van Gaal. Önemli bir teknik direktördür yani. Yani o Sneijder'i milli takıma tercih etmediğine göre mutlaka onun da bir görsel açıdan gördüğü bir şeyler var. Yaş olarak, fizik olarak, oyun açısından.
Hı hı.
Yani o mutlaka bir şeyleri görmüştür ki Hollanda milli takımını almıyor. Takım kaptanı sonuçta Sneijder. O da bazı şeyleri görüyor demek. Yani biz burada bazı şeyleri görürken biz hayali görmüyoruz yani uykuda konuşmuyoruz. Maçları seyredip de konuşuyoruz biz. Oyuncu performansını görüp ona göre yorum yapıyoruz biz. Bak ben bundan haberim yoktu mesela. Ben bu kadar konuşuyorum. Mesela şu bunu yeni duydum. O milli takım alınmadığını bilmiyorum ben.
İki maçtır alınmıyor. Bu, bu etapta da alınmadı.
Ya, yani
Bununla ilgili e, dün akşam Ufuk Kaan Karacan Dirk Kuyt'la özel bir röportaj gerçekleştirdi. E, bir sıfırlık karşılaşmadan sonra Fenerbahçe'nin kazandığı maçtan sonraki golü de Dirk Kuyt atmıştı. Bakalım Dirk Kuyt, Sneijder ve kendisi arasındaki milli takım polemiğine ne söylemiş?
Today it was all about the three points. We are very happy with this.
Üç puan aldık ve mutluyuz.
After a difficult time, uh, losing two games, we are happy to have the three points.
Son iki maçtan sonra üç puan almayı başardık. Zor olacağını biliyorduk ama bundan sonrası daha pozitif görünüyor.
It was gonna be difficult, but from now on, uh, things were looking more positive. I think he was uh, very good again.
Mert yine çok iyiydi. Fenerbahçe bundan çok mutlu olmalı.
Uh, I think, uh, yes, this is something uh, what he decided, and you know, he is the, the manager of the national team.
İki penaltı kurtardı. Van Gaal Sneijder'i milli takıma çağırmadı. Buna Van Gaal karar verir.
I know uh, Wesley really wants to play in the national team, and uh, I think he will do his best for this, and hopefully he will be back soon.
Umarım daha iyi bir şekilde milli takıma geri döner.
Umarım daha iyi bir şekilde milli takıma geri döner diyor.
daha iyi bir şekilde derken daha iyi, iyi ne demek yani onu ben merak ediyorum. Daha iyi bir şekilde dönerin karşılığı nedir mesela? Onu çözemedim. Performans olarak.
Herhalde oyun ve performans. Yani Dirk Kuyt da bunu onaylıyor aslında.
Şimdi Louis van Gaal de herhalde Türkiye'deki maçları seyrediyor. Değil mi? Ve futbolu eminim ki hepimizden çok daha iyi biliyordur. Önemli kariyere sahip bir teknik direktör çünkü. İyi de bir teknik direktör. E, görsel açıdan o da bütün maçları takip ediyor. Oyuncunun performansına bakıyor. Bir oyuncu milli takıma niye alınmaz? Performans minimumdaysa doğal olarak tercih etmeyebilir teknik direktör ki biz de demek ki konuşmalarda çok fazla yanılmıyoruz Bülent. Aslında onu anlatmaya çalıştım biraz Sneijder'le ilgili.
Hı hı.
Yani biz de performansını arttırması gerektiğini düşünüyoruz burada. Te- Hollanda teknik milli takım teknik direktörü de aynı şeyi düşünüyor demek ki. O da performansını arttırması gerektiğini düşünüyor. Kuyt da aynı şeyi düşünüyor demek ki. O da diyor ki performansını arttırırsa milli takıma çok daha iyi bir şekilde dönebilir diyor aslında. Yani sonuçta herkes aynı şeyi düşünüyor. Çok fazla
Belki de dediğin gibi sezon başı kamp yediği için artarak yükselen bir form durumunda olacak.
yani artı ben ya artabilir.
Geçen hafta golle başladı.
Ben çok e, Sneijder'le ilgili negatif değilim ama bu akşamki mücadelede bana sorarsan hiçbir şey oynamadı.
Bu hafta böyleydi.
Ben kimi oyuna baktığım zaman kimi konuşurum? Ben Bataja'ya bakarım, Sneijder'e bakarım abi. Yetenekli ayaklar bunlar takımlardaki. Onları seyrederim ben.
Evet.
Hangisini seyredeyim? E, Bataja'yı seyrettik bütün maçı. Sneijder'i seyretmedik, kusura bakma yani. Ama bu akşam için mi? Bu akşam için.
Haftaya Sneijder çok iyi oynar. Bakarsın iki gol atar içeride. O ayrı bir konu. Onu haftaya değerlendireceğiz eğer böyle bir değişiklik olursa önümüzdeki hafta için ama bu hafta olay bu. Sneijder mi, Batalla mı? Aynı tip oyuncu. Ben Batalla'yı seyrettim.
Evet.
Ötekini seyredemedim pek. Yani bu, bu eleştiriyi de yapacaksın oyunla ilgili.
Bir konu değil.
Evet. Peki sevgili
Peki Sneijder mi daha havalı oyuncu, Ronaldinho mu? Transfer, proje, ne her neyse.
Ronaldinho.
Ronaldinho da en az Sneijder kadar şey olan bir oyuncu tabii. Ama almadı.
O zaman Ronaldinho'yu alsaydın abi. Ben doğru söyleyeyim o zaman.
Ya ben Sergen olan bir bu Sneijder'i ben mi aldım?
Örnek veriyorum yani. Ronaldinho'yu al o zaman. O da Brezilya'da oynamıyor mu?
altı yaş var arada tabii. Sneijder yirmi sekiz artı altı Ronaldinho.
Ama öbürü Ronaldinho yani. Öbürkü Ronaldinho.
Çok fazla düşünmedim sorduğum zaman zaten.
Yani öbürkü Ronaldinho. O Sneijder, öbürkü Ronaldinho.
Abi sen Fatih Hoca Arani'yi arayıp sorsana niye aldınız bu oyuncuyu, niye oynatıyorsun diye burada söylüyorsun. Arani'yi Fatih Hoca'yla.
Onunla ilgili konuşmuyorum ben ya.
Hayır hayır Sneijder.
Yani böyle bir mesela Beşiktaş Ronaldinho'yu Beşiktaş Ronaldinho'yu almak istiyor mesela.
Konu bu değil ki.
Mesela proje kapsamında bana göre çok önemli bir oyuncu. Niye?
Kombine satmak istiyor, forma satmak istiyor.
Kombine satarsın, forma satarsın, seyirciyi tribüne çekersin.
Sponsorluk alırsın.
İsimdir yani, sponsorluk alırsın.
Ya memnun Galatasaray almış oynatıyorsun. İkiniz konuşuyorsunuz. Galatasaray geçen sene şampiyon olmuş. sekiz de yapmış. Parayı da koymuş.
Biz ikimiz bir de Louis van Gaal işte. Üç kişi konuşuyoruz. Başka kimse yok.
Bravo abi. Bu konuları konuşmaya devam edin. altı sıfırı kapatın siz. Siz bu konulara girin. Buraları daha çok tabii dinleniyor gibi geliyor da işte Emre Fener'e gelir mi gelmez. Biz buradan devam edelim. Benim söylediğim başka bir konu demin. Ama bu konu...
Emre Fener'e mi geliyor? Emre.
Hayır, bunları biz konuşalım diyorum. Yani işte Sneijder'i niye almadı? Bak adam haklı çıktı.
Ha bir şey söyleyeceğim. altı artı sıfır artı dördü dakikalıkları yarın çıkartırsam kaç dakika konuştuk biliyor musunuz?
Abi başka büyük başka büyük olsa sabaha kadar konuşulur ya.
Programın yarısını konuştuk.
Burada biz bir şey değişmesi gerekmiyor ki abi Türkiye'de.
Ha ne değişecek sabaha kadar konuşsak? Konuşuyoruz zaten yani.
Ne olacak? Ne değiş?
Bunun yanlış olduğunu artık Sağır Sultan duydu yani. altı artı sıfır artı dördün.
yirmi dört milyon fazla para diyorsunuz. on iki milyon her maçta kenarda oturuyor.
Hani nasıl tatmin edebilirim sizi diye düşünüyorum.
Ben anlatıyorum.
Aynı fikirdeyim sizle. altı artı sıfır artı dört A'dan Z'ye yanlış bir karar.
yirmi dört milyon yirmi dört milyon euro fazla diyorsunuz, pahalı diyorsunuz.
Kişisel fikrim.
Her her hafta on iki milyon kenarda oturuyor veya on milyon euro kenarda oturuyor. Bu daha pahalı bir durum.
yirmi dört onu aldığınız zaman yine oturtacaksınız kenarda. Bu sefer yirmi dört artı olacak.
Abi Allah'tan herkes herkes anladı demek istediğim. Onun için ben program...
Hayır, konuşmuyor gibi göstermeniz beni rahatsız ediyor. altı artı sıfır artı dördü hepimiz sizle aynı fikirdeyiz. yüzde yüz doğru söylüyorsunuz. Daha neyi söyleyebiliriz üstüne onu kafamda şu anda kuramıyorum. Yani ne yapmamız lazım? Ben altı artı sıfır artı dörde hayır yazılı bir tişörtle mi çıkayım programa?
Sen bir tişörtle çık hakikaten. Her gün takım elbiseyle çıkıyorsun bile. O da bir enteresan.
Abi biz alışırız be. Biz on beş yaşındayken de bir şey söylediğimizde herkes bize karşı çıkardı. Onun için ben öyle büyüdüm.
Karşı çıkmıyoruz ki.
Yani hayatımda ben hep öyle büyüdüm.
Karşı çıkıldığını siz şu anda öyle bir hava yaratıyorsunuz.
Benim ben o ilkokula gidiyordum. Orada da bir şey derdi. Bütün sınıf derdi ki bu adam doğru söylemiyor. Biz böyle büyüdük yani. O yüzden bizim hiçbir fikrimiz kabul görmedi zaten.
Doğru söylüyorsunuz.
İnşallah günün birinde ama ülke bu şartlarda kavuşacak. Bizim gibi adamlar daha çoğalacak programlarda falan. Görürsünüz bunu. Bunda umutluyum yani. Ben sana söyleyeyim.
Sevgili Bilgin abicim, Bilgin Gökberk, Sayın Gökberk, altı artı sıfır artı dört de sonuna kadar haklısınız.
Bundan mutluyum yani.
Daha ne yapmak lazım onu soruyorum.
Bir şey yapmak lazım.
Sabaha kadar konuşalım, Arda'yı konuşmayalım diyorsunuz.
Şu telefon konuşmasını ver.
Şu Arda'yı verelim abi.
Daha ne yapman
Arda'yı.
Hazırlandı mı telefon konuşması arkadaşlar?
lazım şunu söyle.
Arda'yı verelim.